Lime. Lime benim en favori e, narenciyelerimden bir başkası. Ama gerçekten öncelikle gastronomik anlamda lime'ın kullanım yerleri bambaşka. Lime çok özel bir narenci. Portakal bahçemde e, yaz sonundan Ocak sonuna kadar taze dalında kalarak üretimi oluyor. Oradan e, elde edebiliyoruz bu güzel lime'ları. Lime öncelikle aroma ve kokusuyla farklılık yaratan bir narenciye. Kabuğu diğer narenciyelerde olmayan bir e, kompleksiteye sahip. Daha derin kokular ve aromalar var bunun kabuğunda ve lezzetler var. Çok suludur. İçi sarı değil yeşildir daha çok. E, ve bunun suyu hem kokteyllerde hem de mutfaklarda spesifik kullanılır. Lime limonla ikame edilmez. Yani lime yerine limon asla yüzde yüz sonuç vermez. O yüzden lime varken lime kullanın. Özellikle Meksika mutfağı, Güney Amerika mutfağı, e, Uzak Doğu mutfağının da yine bazı bölgelerinde olmazsa olmazdır lime. E, içinde barındırdığı ferah ama hafif de baharatlı kokular e, birçok Meksika yemeğine, birçok Peru yemeğine, Güney Amerika yemeğine eşlik eder. Nedir bu yemeklerin özelliği? Acılı olması, baharatlı olması, yağlı olması. İşte lime hem asitesi hem lezzetiyle bunları dengeler. Bizim ülkemizde de, Türkiye'de de nefis lezzetler var. Mesela biraz fanteziye kaçıp kebaplarla lime deneyebilirsiniz. Baharatlı yemeklerle lime deneyebilirsiniz. Hem rende hem suyu inanılmaz sonuç veriyor. Biz ayrıca lime'dan reçel yapıyoruz. Lime'dan yine lime kreması, lime curd yapıyoruz. Bunlar gerçekten doğru yapıldığı zaman sizin mutfağınızı bir tık öteye taşıyan şeyler. Gördüğünüz gibi kabuğu gibi yemyeşil, içi de yeşil, parlak, fosforlu bir yeşil. İnsana nefis bir albenisi oluyor. Ee, aşırı ekşi değil, hafif mineralli, tuzlu, baharatlı ve arkadan da tatlı bir bitişi var bu lezzetin. Gerçekten seviçelerin olmazsa olmasıdır. Ee, soğuk, e, asidik marinelerde mutlaka kullanabileceğiniz bir ürün. Lime Ocak sonunda bitti diyelim. Ne yapıyoruz? Tükenmeden önce lime'ları olduğu gibi meyve olarak dondurabiliriz. Daha sonra tek tek çıkartıp çözdürüp aynı şekilde kullanımına hem rende hem su olarak devam edebiliriz. Suyunu sıkabilirsiniz, suyunu dondurabilirsiniz. Uzun ömürlü. Ee, ve lime'ın e, dalda, meyvede taze olmadığı zamanlarda da siz bu ürünü mutfağınızda, içkilerinizde kullanmaya devam edebilirsiniz.